Evet sevgili dostlar, Kur'an-ı Kerim'in doksan dokuzuncu suresi olan Zilzal suresinin tefsirini Bediüzzaman Hazretleri'nin on dördüncü sözün zeylinde bahsettiği üzere özellikle Ramazan mevsiminde, manevi ticaret mevsiminde radyo lisanıyla, ki bugün radyoya, televizyon, diğer taraftan internet gibi birçok vasıtalar da eklendi. Cenab-ı Hakk'ın mülkündeyiz, onun mülkünde yaşıyoruz. Onun mülkünde yaşarken onun hoşuna gitmeyecek tarzda istimal edilmesi ve kullanılması herhalde bu deprem ve zelzele olayını meydana getirdi ki e, müessir hakiki Cenab-ı Hak diye e, o konuyu konuşuyorduk. Diğer sorulara da geçecektik.
Evet.
Evet, sizin eklemek istedikleriniz vardır muhakkak.
Şimdi efendim ikinci bir sual.
Evet.
Niçin efendim kafirlerin memleketlerinde, Allah'ı inkar eden kafirlerin memleketlerinde bu gibi semavi tokatlar, bu gibi zelzeleler çok miktar onların başlarına gelmiyor da, yani Allah'ın düşmanları oldukları halde bu biçare Müslümanlara geliyor.
Başına gelmiyor. Evet.
Değil mi? Onlar esas tokada müstahak oldukları halde, değil mi? Allah'a inanmadıkları ve tamamen onun e, emrettiği zıddına gittikleri halde. Şimdi buna bir cevap olarak Bediüzzaman Hazretleri diyor ki büyük hatalar, cinayetler efendim tehirle büyük merkezlerde. Biliyorsunuz mesela birisi bir cinayet işlese bir köyde, efendim bir şehir köyde derhal onun efendim şehre getirirler. Ondan sonra efendim muhakeme olur. Ama köyde bir kavga olsa, değil mi?
Ağır cezaya evet havale ederler.
He, kavga olsa orada halletmeye çalışırlar. Demek ki büyük cinayetler, büyük he, büyük cinayetler, büyük şeyler merkezlere esas bırakılıyor, getiriliyor, büyük mahkemelere.
Çünkü kavgada can kaybı yok değil mi efendim? Ve büyük mahkemelere.
Efendim küçük kavgalar, gürültüler de onlar da olduğu yerlerde he, hallediliyor.
Muhtar tarafından, köyün ileri gelenleri tarafından engellenebiliyor. Evet.
Şimdi aynı şekilde bu kafirlerin hataları cinayet hükmünde olduğu için Allah'a karşı olan bir esma ilahiye inkar oluyor.
Evet.
Yani bu bir cinayetler hükmünde olduğu için bu tehir ediliyor ki büyük merkez dediğimiz ahirete bırak. Ahirette mahkeme-i kübraya bırakılıyor ve efendim fakat küçük cinayetler efendim doğrudan doğruya küçük merkezlerde buna efendim onlar hallediliyor.
Mahkeme-i Kübra'ya bırakılıyor.
Küçük merkez işte dünyada efendim hallediliyor. Halde demek ki bu mesela insanların, Müslümanların yapmış oldukları hatalar burada zelzele gibi, felaketler gibi şeylerle efendim Bir nevi cezaları veriliyor onlara şey olarak. Ondan sonra kefaret olarak da artık onlar temiz olarak ahirete gidiyorlar. Yani cezaları dünyada verilmiş oluyor. Demek ki Cenab-ı Hak yine rahmetiyle bu bir e, onun hükmü şeyidir, rahmetidir ki ahirete bırakmıyor. Ahirete bırakmışsa daha büyük cehennem azabı var. Ama küçük efendim şeylerle evet, yani burada büyük zararlar oluyor ama dünyevi zararlar ve zaten efendim masumlar şehit olduğu vakit bunlar vefat edenler şey, bir nevi hükmen şehit oluyor. Efendim giden mallar sadaka oluyor. Sanki evet. Allah yolunda sadaka vermiş gibi onun günahlarına kefaret oluyor. Evet. Onun için diyor ki hani Müslümanlara neden diyor? Demek ki mahkeme-i kübraya bırakılmıyor. Ve dünyada veriliyor ki hem bu dünyada cezası verilmek suretiyle ahirete temiz olarak gitmesine vesile oluyor.
Yani Müslümanların hataları küçük hatalar ve bunlar dünyada ikaz edilerek düzeltilmesi mümkün.
Evet, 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 evet,
Ama müşriklerin ortaya koyduğu suçlar manevi açıdan baktığımız zaman her biri bir cinayet.
evet, evet.
Şöyle düşünmek mümkün mü hocam? Yani bir anını küfürle geçiren bir kimse, Cenab-ı Hakk'ın kainatta yaratmış olduğu ne kadar mahlukat varsa, o mahlukatın her biri kendi lisanı mahsusuyla Cenab-ı Hakk'ın bir ismini tesbih ediyor.
Tesbih ediyor.
Sen onu inkar etmekle onu öldürmüş oluyorsun. Normal bizim dünyevi hapse göre bir kişiyi öldürmek yaklaşık hukuka göre otuz beş yıl cezayı gerektiriyor.
Ya öyle.
E, trilyonlarca Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mahlukatın tesbihatını inkar ettiği için trilyonlarca mahlukat çarpı otuz beş yıl ebedi bir cehennemi de hak ediyor değil mi?
Evet. <laughs> Halidine, halidine fiyâ ve her şeyde. Şimdi efendim bir defa da o dondor dereye bütün demin dediğiniz gibi bütün kainata tecelli eden esma-i ilahiyeyi inkar ediyor.
Allah muhafaza ya Rabbi.
He, o esma, çünkü o bütün mahlukat, mevcudat, nebatat, hayvanat hep o isimlerin mazharı.
Evet.
He, şimdi onları inkar etmekle onları doğrudan diyor sanki şeyden, küfürden onları itham etmek suretiyle onlara karşı bir cinayet oluyor. Ve dedim dediğiniz gibi ve aynı zamanda da o bin bir esmanın tecelliyatını inkar ettiği için o esma ondan ona, ondan doğrudan doğruya davacı oluyor.
Evet.
Esma ilahi. Davacı oluyor ve ondan dolayı da halidine fiyâ ebedeye mazhar oluyor.
Yani dünyada bu tür insanlara ne kadar ceza versek veremeyiz.
Evet. Evet, evet, ya.
Çünkü insanın bir tane canı var.
Evet.
Öldüğü takdirde o cezaların hepsini karşılamıyor.
Ya, ya.
Onun için ebedi mahkeme-i kübraya bırakılıyor demek ki.
Ya, onun için yani şimdi bu dünyada verilmesi zaten e, daha menşinde.
Müslüman için ikaz.
Hatta biliyorsunuz e, mesela e, insanın hastalıkları dahi icabında günahlara kefaret oluyor değil mi?
Evet.
Kefaret, günahları dökülüyor ve temiz olarak ahirete gidiyor. Bakıyorsun hakikaten bizim bir hastamız peder aylarca yattı. Böyle çok da ızdırap şey çekti şeyden. Bir kanser hastalığıydı. Adeta günahları döküldü, temiz olarak gitti. Evet, bir nevi dünyada biraz efendim sıkıntı çekti, ceza gördü ama ahirete temiz olarak gitti. İşte bunlar insan bugün Müslümanları temizliyor yani.
Evet.
Temizlediği için bir cihette de insan Ya Rabbi günahlarımızı affet ve bunu bizim günahlarımıza kefaret eyle diye dua etmesi lazım.
Evet. Hocam şimdi e, diyelim ki e, evleri olan kardeşlerimiz depremde yıkıldı.
Evet. Evet.
Şimdi onu Allah için ver dese bin bir türlü bahaneyle engelleyebilirdi.
Evet.
Ama e, bir şekilde onu Cenab-ı Hak almakla zekat ve sadaka saydığı için ebedi bir yatırıma dönüşmüş oldu. Cenab-ı Hak çünkü onu müjdeliyor.
Ya. Ve o ebedi bir saadete vesile olduğu gibi günahların da affına vesile oluyor. O bir sadaka olmuş oluyor onlar.
Evet. Ahirette karşısına çıkacak inşallah.
Ya. Şimdi efendim üçüncü sual.
Evet.
Bazı şahısların hatasından gelen bu musibet diyor bazı şahıslar. E bir derece memlekette umumi şekle girmesinin sebebi nedir? Bakıyorsun umumi, umumi olarak evet birkaç şahıs hata işlemiş ama binlerce insan efendim o musibete düşüyor. Halbuki hata işleyenler belki birkaç birkaç kişi efendim, belki, fakat bu ceza geldiği zaman da musibet umumi geliyor. Binlerce insanı kaplıyor. Şimdi buna gelen cevap, umumi musibet ekseriyetin hatasından ileri gelmesi cihetiyle ekser nasın, o zalim eşhasın harekatına fiilen veya iltizamen veya iltihaken taraftar olması ile manen iştirak eder. Efendim şimdi e, umumi musibet bakıyorsun ekseriyetin hatasından ileri geliyor ama bazı insanların, zalim insanların, bazı şah, zalim şahısların efendim yapmış oldukları zulme başkaları da efendim taraftar oluyor. İltizam ediyor ve bu taraftarlıktan dolayı da bir ekseriyet oluyor.
Evet.
Bugün bakıyorsunuz ki mesela bugün neyse biz fakir siyasi meselesine girmiyoruz ama bazı gayri, e, insan, gayri İslami şeylere binlerce insan taraftar oluyor.
Onu müdafaa ediyor.
<laughs> Onu müdafaa ediyor he, ve onu doğrudan doğruya onu destekliyor.
O yanlışı haklı görüyor. Onun yanlışını tevil ediyor.
<laughs> Yani, ve bu suretle bakıyorsun ki o hata umumileşiyor ve doğrudan doğruya umuma o hatalaşında da ekseriyete musibet geliyor.
Evet.
Değil mi? Bugün bu çok misal var yani.
Evet.
Bugün bakıyorsun bir imsa, bazı kuruluşlar bakıyorsun muazzam bir hata içinde.
Evet.
Ama onun taraftarları o hatayı görmüyor, bilakis tevil ediyor ve ona iştirak ediyor. Ve ne oluyor? O vakit o hatanın cezası umuma e, intikal ettiği için o halde umumi bir ceza gelmiş oluyor.
Evet. Hatayı işleyenler az kişi olmasına rağmen kalben e, taraf bulmaları münasebetiyle.
Evet. Ve, ve çünkü suallerimiz çok da onun için biraz daha hızlı gideceğiz.
Evet, buyurun efendim. Buyurun.
Şimdi dördüncü sual, madem bu zelzele musibet hataların, musibet hataların neticesi ve kefareti zünuptur, masumların ve hatasızların o musibet içindeki yanması nedendir?
İnşallah anlaşılarak gidiyordur.
Şimdi doğrudan doğruya efendim bazı e, hatalı insanların, cezalı insanların e, yapmış oldukları efendim hatalar dolayısıyla geliyor. Fakat bu arada masumlar, hata hiç hatası olmayanlar da yanıyor. Peki buna diyor adetullah, Allah'ın adaleti nasıl müsaade eder?
Nasıl izin veriyor?
Evet.
Evet.
Şimdi bu yine bak manevi canipten gelen cevap. Mana, bu mesele sırrı kadere taalluk ettiği için edip yalnız burada şu kadar denildi ki وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ي لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً.
Allahu Ekber. Zine zalim has
Yani diyor ki şöyle bir musibetten sakınınız ki yani geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus olmayıp masumları da yakar.
geldiği vakit
Demek ki e, öyle bir musibetten sakınacağız ki ona taraftar olmayacağız.
Allah'ım Allah'ım
Taraftar olmamakla beraber geldiği zaman evet masumları da kaplar. Neden? Ceza Cenab-ı Hak yalnız efendim şey ayırmıyor.
İmtihan sırrı.
Çünkü orada diyor ki şayet imtihan neden o ayırmıyor? Efendim imtihan sırrı. Şimdi imtihanda biliyorsunuz imtihan sorularının cevapları verilmez. Değil mi? He.
Herkese sorulur.
Herkese sorulur. Bu dünya diyor bir meydan-ı tecrübe, bir imtihandır. Bir teklif ve mücadele yeridir. İmtihan ve teklif iktida eder ki hakikatler perdeli kalsın ve ta ki o müsabakayla, o mücadeleyle, o mücadeleyle e mesela Ebu Bekir Sıddıklar diyor, ala eline çıksınlar ve Ebu Bekir Cehil, Ebu Cehil, Ebu Cehiller de esfel safine girsinler. Şimdi eğer efendim doğrudan doğruya yalnız hatalı olanlara, efendim doğrudan doğruya cinayet işleyenlere gelse o birileri diyecek ki ha değil mi? Şey edecekler yani öbürleri demek ki bir kısmı da demek ki ceza şeylere geliyor. Binaenaleyh <clears throat> biz buna girmeyelim diyecekler. Masumlar böyle musibetlerde sağlam kalsalar Ebu Cehiller aynen Ebu Bekirler gibi teslim olup mücadele ile manevi terakki kapısı kapanacaktı.
Ve sırrı teklif bozulacaktı. Madem mazlum zalim ile beraber <clears throat> ha, musibete düşmek hikmet-i ilahiyece lazım geliyor, acaba o biçare mazlumların rahmet ve adaletten hisseleri nedir? Şimdi demek ki bunu biraz daha izah edelim. <clears throat> Şimdi o musibette masumlar sağlam kalsalar, masum olduğu için.
Evet.
Fakat o vakit imtihan sırrı bozulacak. <clears throat> Efendim imtihan sırrı bozulunca mücahede, mücahede olmayacak. Bir imtihan olmayacak. Ve o vakitte efendim zalimlerle mazlumlar, o zalimler de kurtulmuş olacak. Zalimlerle mazlumlar bir seviyede olacaklar. He.
Evet.
Peki bu musibette diyor, acaba o mazlumlara rahmet ve adaletten onların hisseleri nedir? Yine diyor cevap mana haline geldi. Musibetteki gazap ve hiddet içinde onlara, o masumlara bir rahmet cilvesi var. Çünkü o masumların fani malları onlar hakkında sadaka. Mallar sadaka hükmünde oluyor. Baki bir mal hükmüne geçiyor. Ebedi bir mal hükmüne evet.
Ebedileşiyor.
geçiyor. Ve fani hayatları dahi baki hayatı kazandıracak derecede bir nevi şehadet hükmüne oluyor. Eğer vefat etmişse bir nevi de hükmen şehit oluyor ki düşünün, o eğer ki ahirette o görülse diyecek ki ben az bir efendim e, şeyle e, ceza ile fakat çok büyük bir makam kazandım diyecek.
Evet.
Yani şehadet mertebesi biliyorsunuz şehitlerin çok büyük mertebeleri var. Demek ki dünyada çektiği o sıkıntıyı kat kat onlar orada mükafat olarak alacaklar. Nispeten az ve muvakkat bir meşakkat ve azaptan büyük ve daimi bir kazancı kazandıran bu zelzele onlar hakkında aynı azap değil, belki onlar hakkında bir merhamet oluyor.
Evet.
Beşinci sual, adil, rahim, kadir, hakim olan Cenab-ı Hak neden hususi hatalara hususi cevap, e, ceza vermeyip koca bir unsuru onlara musallat ediyor? Koca bir unsur, bir bakıyorsun büyük bir e, kara parçası onlara musallat ediyor.
Evet.
Bu hal o cemal rahmetine, şumul-u adaletine muvafık nasıl muvafık düşer? Kadir-i Zülcelal her bir unsura, her bir mesela havaya, suya, efendim ondan sonra toprağa, ateşe, bunlar hep unsurlar bunlar. Her bir unsura çok vazifeler vermiş.
Evet.
Her vazifede çok neticeler verdiriyor. Bu bir unsurun bir tek vazifesinde bir tek neticesi çirkin, şer ve musibet olsa, sair güzel neticeler bu neticeyi güzel hükmüne getirir. Eğer bu tek çirkin netice vücuda gelmemek için insana karşı hiddete gelmiş o unsur o vazifeden men edilse, o vakit o güzel neticeler adedince hayırlar terk edilir. Bakın bunu bir misalle arz edelim burada. Mesela bugün elektrik, değil mi efendim? Hakikaten binlerce faydaları var, değil mi?
Evet.
E, ışıtıyor, Isıtıyor. Efendim bundan sonra efendim şeyleri, vasıtaları icabında şey diyor ve muazzam bir işte.
Hareket ettiriyor.
Fakat efendim bakıyorsun bazen de kontak oluyor. Kontak oldu mu yangın çıkıyor.
Yangın çıkıyor. İnsana zararlı hale geliyor.
Yangınlar ondan sonra sirayet ediyor. Belki kaç yer yanıyor. Efendim, efendim elektrik zararlıdır. Bunu kullanmayalım desek ne olur? Değil mi efendim? O bütün e, onun faydalarına, her bir fayda değil mi efendim?
Yanlış olur. Set çekmiş oluruz.
Faydalarına o vakit şey etmiş oluruz ki onları iptal etmiş oluruz ki bu şer olur. Neden? Ve demek ki her, her mesela bugün arzın çok vazifeleri var.
Evet.
Ama bakıyorsun ki e, bu vazifeler içinde de Cenab-ı Hakk'ın emriyle sarsılıyor bir şey, hikmete binaen. Efendim bu vazifeden niye bu vazifeyi yapıyor diye. Mesela ateş yakıyor. Efendim yakmasın. E o vakitte sen ateşten hiç istifade edemezsin. Değil mi efendim?
Yakmadığı takdirde.
Buna benzer. Buna benzer. Demek ki <clears throat> e, insan karşı e, insan bu şey, şerlerden dolayı kendisine şer yapıyor. Yok yoksa güzel kullansa o şer olmaz. Demek ki o şerlerin bir kısmı da insana ait olmuş oluyor.
Kendi ihtiyarıyla düşmüş olduğu hatalarından kaynaklanıyor yani.
Evet.
Allahu Ekber.
Şimdi altıncı sual bakın efendim. Zelzele küre-i arzın içinde inkılabat-ı madeniyenin neticesi olduğu ehli gaflet işa edip adeta tesadüfi bir bu hadi, e, tesadüfi ve tabii maksatsız bir hadise nazarıyla bakıyorlar. Bakın şimdi mesela radyolarda hep işte <clears throat> fayların kırılması, işte efendim <laughs> şöyle böyle bir şeyle ilerliyor.
İşte yer ısındı, kaynadı, onun için oldu.
He, he.
Birçok sebep arıyorlar.
Sebep arıyorlar. Şimdi esas sebebini maalesef ihmal ediyorlar.
Evet.
Şimdi <clears throat> esas bu hadisenin manevi sebepleri, neticelerini maalesef görmüyorlar ki ta ki uyansınlar, intibaha gelsinler.
Evet.
Manevi sebeplerini görseler intibaha gelip uyanacaklar.
Uyanacaklar.
Şimdi diyor ki bunun diyor intiba, bunların isnat ettiği maddenin bir hakikati var mıdır?
Evet.
Madde, madde yapıyor diyor.
Dayandıkları şey doğru mu? Gerçek mi, değil mi?
Ne, he. Dalaletten başka diyor, efendim hiçbir hakikati yoktur.
Hiçbir gerçeği, hakikati yoktur.
He. Çünkü elli mesela diyor elli milyondan ziyade münakkaş muntazam gömlekleri giyen, değiştiren küre-i arzın üstünde binler envanın bir tek nevi olan mesela sinek taifesinden hassiz efradın bir tek ferdi, yüzer ağzında bir tek uzvu olan kanadının kas ve irade ve meşiyet hikmeti ve hikmet ve cilvesine mazhariyeti. Yani diyeceğim ki milyonlar biliyorsun Cenab-ı Hak trilyonlar hayvanat yaratmış. Ve her birisinden de bakıyorsun azaları doğrudan doğruya en mükemmel şekilde.
Mesela bir sineğe bakıyorsun, o elleriyle yüzünü, ya şeylerini temizliyor.
Yıkaması, temizlemesi, evet.
Ondan sonra bir arıya bakıyorsun öyle. Diğer bütün hayvanlara baksan muazzam bir yapılış var.
Evet.
Demek ki onları yapan zat muazzam bir şekilde onları efendim, onların şeyine göre, durumuna göre yaratıyor. O halde bunlardan gafil değil yani.
Evet, onları sevk ve idare
Bunları bilmiyor değil. E, o halde e, demek ki <clears throat> şimdi küre-i arza gelelim. Hadsiz şuur sahiplerinin beşiği ve anası merci olan, hamisi olan koca küre-i arzın ehemmiyetli fiilleri, halleri belki hiç bir şeyi cüz'i külli olsun, irade ve ihtiyar ve kastı ilahi haricinde olamaz. Şimdi bu elbette ki diyor e, arz insanların beşiğidir, anasıdır, merciidir. Neden? İnsanlar ona dönecek. Onların hamisidir. Elbette ki o arzın fiillerinden doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın ihtiyar ve kastı olmadan o arz hiçbir şekilde şey edemez.
hareket edemez.
Fakat kadir mutlak hikmetinin muktezasıyla zahir esbabı tasarrufuna perde ediyor. Zelzele irade ettiği vakit bazen bir maddeyi, bir madeni harekete getirip emredip ateşlendiriyor.
O kadar.
Vaka madenler değil ama bakın bu Üstad Hazretleri esas şeyin de bugün zelzelenin de hakiki sebebini ileride beyan etmiş. Bunlar tabi efendim şeylerde arıyorlar, madenlerin kaymasında, fayların kırılmasında filan.
Evet.
Fakat Üstad Hazretleri diyor ki esas Cenab-ı Hak zelzeleyi havadan ve elektrikten yaratıyor.
Allahu Ekber.
Zelzelenin esas sebebi havadan ve elektrikten. Bakın havada çok büyük, evet, yüksek gerilim merkezleri, yani böyle yüksek voltajlı gerilim merkezleri meydana geliyor.
Evet.
Hatta bazen bakıyorsun şimşekler, mesela yıldırımlar, onu boşaltıyor bazen.
Evet.
Fakat boşaltamadığı zaman muazzam o birikim yerdeki faylara temas ettiği zaman o kara parçası ve elektriğe tutuluyor.
Parçalanıyor.
Doğrudan doğruya, efendim, doğrudan doğruya havadan ve elektrikten yaratıyor zelzeleyi. Havadan yüksek, bakın bakıyorsun o yıldırımların kaç bin volt şeyleri var.
Enerji çıkıyor.
Değil mi efendim?
Güçleri var değil mi?
Şimşeklerin değil mi efendim?
Evet.
Bakın kaç bin, yüz bin volt, milyon belki o şeyleri var. Muazzam. İşte bu, bunlar boşaltamadığı zaman efendim şimşeklerle, yıldırımlarla o vakit ne oluyor? Faylara temas ettiği zaman o vakit o yer parçası elektrikleniyor.
Evet.
Doğrudan da bir elektriklenmedir. Dikkat ederseniz doğrudan doğruya elektrik gibi sarsılma. Yoksa göçme değil. Göçse değil mi? Efendim madenler eridi yahut da efendim işte şöyle oldu. Ondan sonra göçtü. Değil mi? Her tarafta göçük olur.
Değil mi? Ancak yarılmadan, e, bu elektrik şeyinden tutulmadan dolayı da yarılmalar, şeylerde yarılmalar oluyor. Kara parçalarında yarılmalar oluyor. Yani bunu Efendimiz Hazretleri bunu şey, eserinde söylüyor.
Evet.
Diyor ki he, şeyin esas zelzelenin sebebi, zelzele nedir?
Evet, manidar.
Hatta fırtınalar da ondan. Fırtınalar da bakıyorsun çok şiddetli kasırgalar oluyor. Değil mi efendim? Onlar da doğrudan doğruya o yüksek elektrik geriliminin boşalmamasından dolayı muazzam bir hal meydana geliyor.
Evet.
Gerek fırtınalar, kasırgalar, zelzeleler havadan ve elektrikten meydana geliyor. İleride bunu Hazretleri zikrediyor.
Evet.
Bakın bunu mana aleminden söylüyor. Şimdi bugünkü mühendisler mesela, bugünkü jeologlar bu şey üzerinden gitseler belki o efendim havada biriken muazzam elektrik gücünü boşaltacak bir şey şey bir şey bulunsa, efendim bulunsa değil efendim, belki zelzelede zelzelenin de sebebi bulunmuş olacak.
Sistem geliştirseler, evet.
Ya.
Süremiz doldu efendim.
Oldu mu? Evet.
Evet.
Peki. İnşallah bunu daha devam ettireceğiz.
İnşallah.
Müsaade edin, Cenab-ı Hak müsaade etsin.
Evet. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, bugün e, Kur'an-ı Kerim'in doksan dokuzuncu sure olan Zilzal Suresinin manasını kısmi de olsa e, soru cevaplarla Bediüzzaman Hazretlerinin yazmış olduğu Sözler kitabının on dördüncü sözün zeylindeki manalarla kavramaya gayret ettik. İnşallah bu manalarla biz mümin olarak şu hayatımız devam ederken ayağımıza bir iğne batsa bunun hikmetini ve sebebini e, mana aleminde kavramaya ve anlamaya çalışırız. Ta ki kendimize çeki düzen verelim. Rabbimize layık bir tarzda dünya hayatı geçirip ahiretimizi inşallah beraberce dualarla kazanalım. Bir başka Sözün Özü programında buluşuncaya dek şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.